Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. A'dan Z'ye öğretici serimizde Olaf ile beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz. Sizlere girdiğim ürünleri gösterdikten sonra Olaf'ın yeteneklerinden bahsedeyim. Şu şekilde de bir önce matchup'ları görün. Şu asollerden nefret ediyorum. Her yere uçuyorlar falan filan ama hadi gelin pasifimizden başlayalım. Pasifimiz abi bizim eksik canımızla ilaveleri artan bir olay. Bakın canımız ne kadar eksilirse o kadar saldırı hızı ve can çalma kazanıyoruz. Bu seviyeye bağlı. Saldırı hızı %50'den %100'e, can çalma ise %8'den 25'e doğru gidiyor 18 level olduğumuzda. Hemen ardından Q'muza gelelim. Menzilimiz bu şekilde. Bunu istediğimiz uzaklıkta atabiliyoruz. Şöyle kısa uzun fark etmez. Bir balta fırlatıp rakiplere fiziksel hasar verip yavaşlatıyoruz ve onların zırhlarını %20 azaltıyoruz abi. Biz bu baltayı gidip tekrardan alabiliyoruz. O da alttaki detay bakın. Bekleme süresi 2,5 saniye olur. Ama attıktan sonra 2,5 saniye geçmişse tamamen bekleme süren geri gelir diyor. Bir de bu yavaşlatma %25. Bu bizim kat ettiği mesafeye göre artıyor buradaki yavaşlatması. Onu da unutmayın. Hemen W'ye gelelim. Bastığımızda abi saldırı hızı ve eksik canımıza oranla bir kalkan alıyoruz. Bir dakika şu maviyi keseyim. Hop. Bakın baltayı bir arkaya atıyorum. Koşuyorum, tutuyorum. Hop. Süresi geldi. Hop bir daha attım. Devam vurmaya. Canımız azaldıkça bakın değerlerimiz artıyor. Şu an 1.1'de 1.3, 1.2, 1. Bak saldırı hızımız nasıl düşüyor pataküte. Şimdi W astık. Saldırı hızımızı ve kalkanımızı aldık. Çarpı da verelim. W bu kadardı galiba lan. Öyle çok absürt bir olay yoktu değil mi? Aynen saldırı hızı ve kalkan. W'de direkt saldırı hızı pompalıyoruz kendimize. Şunu da aldık. Gidelim kurtumuza. Hemen E'ye gelelim. E'mizin menzili bu şekilde. Bunu direkt bir rakibe atıyorsun. Böyle beynine balta indiriyorsun. İki baltaya da zınk diye vuruyorsun. Bu rakibe gerçek hasar vuruyor. Ama E'de şöyle bir olay var. E'miz bizim canımızdan atılıyor. Bakın bir mana bedeli yok. Canımızdan gidiyor. Dediğim gibi rakibe gerçek hasar veriyor. Bir de düz vuruşlarımız E'mizin bekleme süresini birer saniye azaltıyor. Orman yaratıklarında 2 olması lazımdı. Aynen öyle. Hemen ultiye gelelim. Pasifimiz var bakın. Zırh ve büyü direnci kazanıyoruz. Ultiye bastığımızda kitle kontrol etkilerinden arınıyoruz abi. Şöyle ben size E'yi de göstereyim. Vurdum bakın. Şu an vurdukça E'nin bekleme süresi cayır cayır düşüyor. Şimdi gelelim ultiye. Ne dedik? Basınca kitle kontrol etkilerini, yavaşlatmaları, sersemletmeleri, onları bunları yemiyoruz. Saldırı gücü kazanıyoruz abi. Hop şunu da şuraya bir totem atayım da ben de gelmesinler. Bir de rakibe doğru koşarken hareket hızı falan filan da vardı ultide. Bir şey daha vardı, unutmuş olabilirim. Aynen E yeteneğiniz veya bir şampiyona saldırmak süreyi 2,5 saniye uzatıyor. Ya kısaca bu yetenek setlerinden anlayacağımız ne abi? Olaf'ın canı azaldığında daha da güçleniyor. Yani canım azalıyor, aha öleceğim demeyeceksin de canım azalıyor, hadi bakalım savaşıyoruz diyeceksin bu karakterde. Biraz öyle bir karakter. Çünkü pasifimiz aynı, W'muz aynı. Çoğu yeteneğimiz bizim canımız azaldıkça daha da güçlenen bir hal alıyor. O yüzden abi canımız azaldıkça savaşmaya devam edeceğiz. Kanımızın son damlasına kadar. Öyle bir karakter Olaf. Tam böyle zaten az buz anlamışsınızdır yetenek setlerinden. Tam bir Allah da seni kahretti şu an.
Ya da beni kahretti bilmiyorum. Sen niye gelmedin? Ha bu da savaşmış. İyi bari. Güzel bir şey. Ayda adam bana dönüştü, Ahri'yi tokatlıyor. Şimdi ayakkabıdan şey gelecek zaten. Hız kesen nerede? Ver şunu. Tarayıcı da ver. O küçük zımbırtıyı orada alamadım. O çok bozdu beni derken. Ulan olan Ahri oldu ya. Gidelim mi? Kovalar mı? Şurada bir yerde ama. Bence bir şey diyeyim mi? O orada base atıyor ve biz... Aynen. Şeye mi gidiyor? Yok ona da gitmiyor. Ya da gidiyor mu? Oğlum benim bota yürümem lazımdı ya. Ben bir bok uğruna geldim buraya da hadi bakalım. Ben de geldim. Oynamıyor muyuz ya? Hop bir tane balta vuralım. Afiyet olsun kardeşime. Rakip ormana bakalım mı ya? Bence yani şu an Viego beni kesmemeli. Mid geliyor buraya. İnşallah gelmiyordur. Tam gelmiyor. Rakip ormanda da bir cacığım çıkmadı. Biz de vakit kaybettik. Bayağı kaybettik hem de. Kuşlarımıza gidelim. Bot ne alemde? Okey, mutlular. Şöyle ver çarpı da. Hiç hoş olmadı ya. Çok vakit kaybettik. Benim çoktan o bottaki zımbırtılarımı dönmüş, kuşumuşu almış falan filan olmam lazımdı. Bir ümit hani burada belki Viego'yu base atarken yakalarız ya da top lane'deki olayda bir şey çıksaydı iyi olacaktı. Neyse toparlarız buradan. Problem değil. Olaf her türlü bozuk karakter. Sadece oyunun şu erken aşamasını biraz iyi geçirirsem daha iyi. Çünkü biraz hantal. Yani hayda. Tabii işler Viego için iyi gidince buraya bir şeyler yapabilirim aslında ya. Yani Jhin'in canı çok az. Ben buraya bir şey yapamam ya. 4 level gariban kaldım ben. Potu da ver, biz şuna girelim. 600'de çarp var. Viego çıkarsa atarız. Çıkmayacak galiba. İyi güzel. Tamam 5 olduk. Bir Viego'nun ormana bakalım mı bir çıtırdan? Tamam reisi gördük. Viego burada işaretleyelim. Al onu kanka. Dikkat et Viego pat... Ne? Ejder mi? Gerçekten mi? Alalım. Hayda. W'yu kullanmalı mıyım? Kullandım. Q'yu çok atmayacağım. Mavi buff'um yok. Mana çok gidiyor. Ama E'yi atacağım. Gerçek hasar çakalım arada. Vallahi çok ani bir karar aldık ama burada görüşü yok. Sakin olalım. Bir tane daha. Tamam. İyi iyi, güzel güzel. Helal Rakan. Hop şöyle kardeşim benim. Hemen bir mavimize gidelim. İyi bu ejder beni rahatlattı biraz. Tamam mavide Q'ları bol bol atabiliriz. Nasıl olsa mavi oluyoruz. Hemen buradan şunu da alalım. Bota gank için bence 6 olmam lazım. Çok riskli. O Morgana Q'sunu yediğim gibi yürümeye devam edeceğim çünkü. Highlight'im de var zaten. Derken. Aman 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 aman. Yapma be kanka. Valla. Neyse burada 6 oluruz herhalde. Şu minyona Q atalım. Tamam 6 olduk. Helal. Warwick güzel. Jhin geliyor. Jhin'i bekleyip buraya bir şeyler deneyebilirim aslında. Hemen bir totem arayışına da çıkalım. Şunu bir kıralım. Eyvah. Tamam minik bir dodge. Sıkıntı yok. Buraya ward geldi bu arada. Bura wardlu. Hatta kırayım. Tamam bota güzel şey sağladık da top tarafını çok boş bıraktık. Bir de paramız var. Ben bir base alayım abi. Şunu falan alalım. Hatta arkanı alabilirim ilk ya bundansa. Ama bu da ormanda dönerken iş yarayacak. Ver ya bunu ver. Şöyle yapalım. Al bir tane de bundan. Şimdi gidelim top ormanımızı dönelim. Şu var. Allah Viego burada ya. Ahri. Keşke minimap'e azıcık baksanız. Neyse anla ki. Çok şanssız olaylar yaşanıyor yani. Ben bir yere gittiğimde ya da varacak olduğumda her şey ucu ucuna şu an. Öyle Tiamat'ı da verelim. Neyse problem değil, hallederiz. En azından ejderimiz var. Bir sonrakine daha. Red'im gitmediyse problem yok. Red'im gittiyse burada Viego'yu kovalarım. Tamam. Şimdi Viego nerede? Ya mavisinde Viego ya da benim burada <laughs> Red'in başında bekliyor da olabilir çalıda. Ben bir sonraki Q'mu şöyle alıp çalıya doğru atayım bakayım. Tamam. Ama bot siz 7-24 ölüyorsunuz ya. Ne yapacağız?
Seta şey yapalım. Şunları da alalım. Buradan bir sete bakalım. Bir de ses verdi. Aha. Hayırdır inşallah. Dur bakayım. Direkt geldim. Bıraktım düz vuruşa. Çok güzel abi. Ultiyi, hayaleti ne var ne yok verdim. Bu arada bu çok güzel bir counter oldu bizim için. Hemen bir rakip ormana da buradan kilidi açıldı. Bir bakalım oraya neler var neler yok. En azından bir mavi ya da bir şey görürsek cepleriz abi. Cepleyemeyeceğiz galiba. Base mi alacağız burada, ellerimiz boş. Aha. Olur olur. Ne olursa olur. Q'daki zırh kırma olayı da çok iyi. Şunu al. Buradan tüy. Şu çalıda base'imizi alalım. Aynen öyle. Kim o? Asol. Tamam. Üzerine oynamayacak herhalde bizim çocuğun. Güzel. Arkanı aldık. Ründen ayakkabımız da geldi. Güzel oldu abi. Burada Warwick'i de bayağı rahatlatmış olduk. Seti de bayağı mahvetmiş olduk. Şimdi bota bir şey yapmamız lazım. Dediğim gibi Morgana'ya falan ben çok güzel counterlıyorum derken. Ama işte bir sıkıntımız var. Bizde Jhin var. Hantal bir karakter. Ve rakip bot daha doğrusu kasmış durumda. Botta verdiğimiz fightlarda kaybetme olanımız çok yüksek. Çok dikkatli hareket etmemiz lazım. Baksana. Burada bir totem arayalım hemen. Maşallah zaten hiç eksik olur mu? Burada var mı? Oğlum bu Morgana hep böyle... Aha! Hayırdır inşallah. Şöyle bir tane Q yaptım. Ultisinden çıktım derken zorlama. Sık oğlum aynen. Dikkat edelim arkadaşlar. Minyonlarını ellemeyeyim bence ben çocuğun. Ahri de geliyor bu arada. Şöyle bir tane vursak ama o tutar ya. Alalım baltamızı geri. Lazım kullanırız. Balta bu. Şimdi ben burada verdim. Ultiyi verdim de. Şöyle bok gibi attım zaten tutmazmış. Asol biraz sürpriz olmadı mı ya, değil mi? Neyse tamam, set TP attı, onu da gördük göz ucuyla. Oğlum anla ki ya. Vallahi anla ki ya. Bari hız kesen bitseydi. Neyse 7 cemaat bütün herkes botta ufak bir toplantı vermiş. Bunu da biz ölerek öğrenmiş olduk. Şimdi ejder var. Kötü vakit oldu aslında. Bir warrior'ımız iyi. Ahrimiz de kötü değilmiş. Şu an ejder gidiyor olabilir. Oraya kafa atmak mı atmamak mı? Atmamak bence ya. Kimler var bilmiyorum şu an. Tekim bir de. Gerek yok ölmeye. İkinci ev fullleyelim, yolumuza bakalım. Tamam, ejderi de verdik. Yapacak bir şey yok. Bu ejder paketliler yani onların da. Oradaki fight'tan sonra ama bir dakika. Öyle bir dünya yok. Patlat onu. Verdim Q'yu, Hydra'yı. Q'yu spamlıyorum. İyi, shutdown. Artı mavi. Mis. Tamam, bu güzel oldu. Hız kesen falan filan da hallettik. Viego'nun zaten Kraken'i vardı değil mi? Aynen. Yine neyin kilidi açıldı? Rakip ormanın. Ufak bir girelim. Tamam. Ready medi var mı? Ready de varmış. Bu biraz ekstra, şu an yakalanırsam kötü şeyler olacak ama çarpım var. Ghost'um ve şeyim de var. Ultim de var. Tamam, ekstrayı da aldık. Baba baba Viego geliyor. Varus'u buradan arkalarsam kesme ihtimalim yüksek değil aslında. Ama yok, keserim ya. Dur bakayım.
Hayaleti verdim, ultiyi verdim. Tamam. Oh! Mis. Yine iyi vurdu ha. Tabi bizim üstümüzde para da çok. Güzel abi bak ultiyi bastığımızda hiçbir şey işlemiyor bize. Devam. Bunu da aldık. Bir base'imizi alalım. 2K para var, artık resetlenme vakti. Şimdi hız keseni ver. Hız kesen tatlı. Bunun üstüne abi bir tane yarık gökyüzü bak. Mükemmel olur ben size diyeyim. Dur, iksire gerek yok. Sen bir tane de pink ward ver. Hemen bir üst ormana gidelim. Şimdi hız keseni de aldık ya, bak nasıl yapışacağız kafalarına. Yarık gökyüzünü de bitirdiğimizde oradaki Light Shield pasifi çok güzel iş görecek Olaf'ta bu arada. Hemen bir ormanımızı clearlayalım. Hemen hemen seri bir şekilde. Q'yu bunlara çok fazla atmayalım abi. Buraya bir tane sallarız Q şöyle. Oh, E'den devam. Şimdi alamet orada. As eyvah ko. Ay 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 ay. Oğlum o nasıl bir Q attım ben ya. Verdim ultiye. Hız keseni de verdim. Bıraktım sağ tıka. M resetlenecek. Çarpı verdim. Q'yu verdim. Mis gibi mis. Bak özgür bir çar ya gerçekten. Yani bırak sağ tıka. Ne kitle kontrol yiyorsun ne bir şey yiyorsun. Bir tek oradaki Q'm bok gibiydi. Onun haricinde bir problemimiz yok. Alametçim bir kıçını. Heh. Teşekkür ederim. Şimdi buraya Viego'nun gelmemesi lazım. Tek problemimiz o. İyi bak canımız azaldıkça da saldırı hızımız cart curt güzel oldu. Hemen arkayı açmış çocuk, bir tane koyalım. Şöyle Q'la da alameti aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. Ne oluyor midde? Heh. Anam setmet çıktı. Oo gelişi kes. Şöyle bir Q. Yine atamadık. Bunun gözü dönmüş galiba, anasını satayım. Tuttuğunu şey yapacak. Buna bak oradan ekmek çıkmadı, bize yürüdü. Hemen bir base alalım, canımız manımız dolsun. Üstümüzdeki parayı da harcayalım şöyle. Ejder çıkacak çünkü. Şöyle takıma da pink diyelim ki bulut map'i. Abi bak ultiyi basınca bir koşarız. Çünkü neden? Neden? Bak ne diyor? Ulti kullandıktan sonra %50 hareket hızı. Bak R'ye bir basacağız. Allah sağ tıka bir bırakacağım. Bir tane Q atarım. Ondan sonra klavyeden elimi ben çekerim. Lan. Oğlum hayırdır? Yedi onu. Bunu yer mi? Güzel bir dodge geldi. Hemen Q'muzu alalım. Ulti artı hayaleti bastım. Yine kötü bir Q. Yakalayamayacak mıyım ben bunu ya? Hız kesen. Çarp Q. Tamam. Sen ne yapıyorsun? Bir tane Q da ona. Tamam. Güzel. Asisti de aldık. Yakalayamasaydım söverdim bu arada. Güzel ejderi de cepledik. 5 saniye çarp var. Viego da ölü zaten. Oo mide bak otoban. Çok güzel. Mavimizi de alalım. Yarık gökyüzümüz de bitti. Bu da gayet tatlı. Deneysel Hexer alabiliriz bu arada. Bu el uzarsa ultiyi bastığımızda uçacağız. Yani ben size onu söyleyeyim. Uçacağız yani. Binle falan koşacağız herhalde. Çok güzel abi. Bunu da aldık. Hemen bir base alalım. Şimdi yarık gökyüzü bitti. Başka böyle güzel ölümün dansı falan da tatlı da. Sterak da çok tatlı oluyor bu arada. Ama şu olay çok iyi abi. Bak ultiyi basınca saldırı hızı ve hareket hızı kazanıyor olmak tatlı. Bir de burada 30 yetenek hızı var ulti için. O da güzel bir olay. Hem bu eşya da güzel. Saldırı hızı var, saldırı gücü ve canı da var. Tatlı abi Olaf için. Şimdi şöyle bunları da aldık. Ne yapalım? Rakip ormanda gezelim mi? Viego'yu falan arayalım. Itemlarımız güzel. Zaten Viego bizim kurtlara falan girmişti değil mi? Aa, midde kule yok. Dur bakayım.
Yok. Yemedi, tamam. Ama iyi vurduk derken hiçbir şey yapamaz bu arada. Gelsin. Ultim var. Direkt bastım gibi koştum, kafasındayım. Gel bakalım. Gel bakalım. Oha. Şöyle bir Q. Ah be, tutmadı. Onu yerden alıp atayım. Anasının şeyi kanka, yürüyemiyorum. Çok kötü yakalandık. Adam da bir canla kaçtı. Ulan ben orada patlangaçtan şuradakinin önünü keserim derken bir anda Warwick ulti açtı. Benim de beynim mal oldu. Bu arada AD, AP, AP, AP. Sen bana oradan ne sar kankam? Sen bana oradan bir Merkür sar. Deneysel Hexer'dan sonra da bir tane ruh gömleği sar sen bize. Büyü direncimiz olsun çünkü bu ne? Yani bu ne? Varus da AP çakmış. Güzel. Aha. Oh iyi bari. Şimdi redimiz medimiz var da bu Morgana niye bu kadar vuruyormuş ya? Neymişsin sen böyle Morgana? Acaba ilk şey mi alsak? Yok ya, deneysel alınır. Az önceki olay çok şeydi. Alamadık edemedik, mal gibi kaldık orada. Adamlara vurabildiğimiz sürece okeyiz abi. Çünkü can çalmamız, oyumuz, buyumuz, kalkan, cart curt geldiği için her şeyden. Orada bir şey diyeceğim. Böyle zıbam çölönk diye böyle hani öyle söyleyeyim ben size. Baron alınabilir. Ha bende bir olay var. Dur bakayım. Şunu bir midden bırak. Kaldı üstünde, bunun süresi müresi gidecek. Warwick sen... Bu ne oğlum? Nerede yavaşlatma yedim? Hayaleti verdim. Şuna bir tane E attım. Tamam, bunu aldık. Şimdi hız kesen var. Bastım. Bıraktım sağ tıka. E'yi verdim. Onu da aldık. Kurtunu da çalayım. Biraz CC yiyorum. Anasının şeyi kanka. W. Ah Morgana. Oğlum destek taşıyor. Neyse dur, güzel toparladık orayı. Şunu da alalım da. Büyü direncine çıkalım abi. Bu neymiş ya? İki tane büyü direnci. Zırh mırh almayacağım. Eyvah, bu da öldü. Aha. Ne yapıyorsun oğlum? Vur vur vur, kafa at, bir işe yarar. Hadi. Helal. Yaradı. Zınk. Şunu ver. Aslında bunun yerine şunu mu alsak? %20 sıvışma. Bence direkt buna başlayalım biz. Ne dediniz? Bu kalsın. Buradaki hareket hızıyla saldırı hızı bilmem nesi. Ama bu eşya da güzel. Bu arada baron gidiyor. Allah'ım ne olur. Almayın lan. Aha. Ah lan. Ah lan. 40 saniye ejder. Şunu hazırlanalım bari. Orada bu arada şeyi de kesiyordum, Varus'u. Morgana'nın ultisi böyle pıt dedi patladı orada, ona gittik. Ya o kadar fight çıktı, o çıktı, bu çıktı. Morgana niye ulti atmamış da geldi bana attı ultiyi ya. Enteresan. Neyse halledeceğiz. Şunları da keselim de. Takımda bir damage problemleri var galiba ya. Ahri Lichboğan mı? Allah Allah. Onu alın. Ben Morgana'yı mı peşleyeyim, ne yapayım? Ama Varus da çok vuruyor. Oğlum desteğe fokus mu atılır ya? Şöyle bir tane Q bırakalım. Sakin olalım lütfen. Şunları temizle. Atmayın lan. Yeter. Şöyle bir Q. Ah be. Oğlum burada ward varmış ya. Ağzımıza kadar girmişler. Buna başlamamamız lazım. Bence. Çok güzelsin Jhin. Onu öyle kaçırdın ki. Benim hayaletim yok ama dur bir dakika. Dikkat edin. Arkadan bir şeyler yapılır mı? Aha.
Oha. Öldüm anasını satayım. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bize büyü direnci lazım. Oğlum araya girdim. Viego'yu iki tane vurdum. Bir canım kaldı. Ne olacak? Ne yapıyorsun? Al bana şey at. Heh. Lan adam ol. Cinimiz vurmuyor. Ahri'deki Lich Bane beni biraz mahvetti şu eşya. Beni kör etti, kahretti gerçekten. Niye yani? Yalnız ölme ihtimalim çok yüksek ya. Nasıl bir şey yapılır ki buraya? Oğlum o Warwick falan nasıl hayatta kalamıyor ya? Anlık olarak AP'den çok şey alıyoruz galiba damage. Hemen bir base alalım. Ben bu arada alayım ya. Ha, içimde kalacağına. Değil mi? Ver. Aha ne oldu oğlum? BV dayanamıyor. Şimdi onu bir aldık. Şu an korkuyorum biraz. Biraz çünkü fazla vuruyorlar yani. Şunu acilen bitireyim. Biraz taktım ben bu eşyaya gereksiz bir şekilde. Hemen şunu da alalım şuradan. Sonra direkt bir büyü direnci. Ondan sonra ne alacaksak alırız ama büyü direnci şart. Ben burada duruyorum da baron gitmesin ya. Ben ne yapıyorum burada? Dön base al. Şunu çekelim en azından. Ya da dur lan. Şurayı alalım. Tamam eşya bitti, eşya bitti. Ne olur yetişeyim, savaş çıkmasın. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Şimdi insan ayırt etme vaktimiz geldi abi. Ya Asol'e uçacağız ya Morgana'ya. İkisinden birine. Bak Morgana'nın skora bak anasını satayım. Itemlara bak. Viego'yu seti falan umursamayacağım. Ya dediğim gibi Asol'e ki bence Asol'e yapışayım ben. Ya da Morgana'ya, ikisinden birine ölümüne yapışacağım abi. Bu işin başka oluru yok. Ölüyorsak da öleceğiz. Yine de bir şekilde gidip onları rahatsız edeceğiz. Üstümüze çekeceğiz. Bir şeyler yaşanacak. Onu bir yakalasalar var ya. Ah be hocam. Çıkabiliyorsanız çıkın. Ahrimiz de yok. Ahrimiz de yok derken çok garip bir TP geldi bize. Çok güzel. Gel bakayım buraya. Vuramıyorum ki çocuğa. Bu ne kanka? Neyse. İyi. Ver ver büyü direnci versen bana ver. O neymiş? Hayda. İyi bari. Oğlum ben yemin ederim her şeyi anladım da şey anlamadım ya. Ahri'deki Lich Bane ne ya? Kanka bu işe yarıyor mu? Gitti Baron'da. Ahri'de sorumuza cevap vermiyor. Oğlum Varus'taki aklın sonunu ne yapacaksın sen? Ben sana diyorum ki şu işe yarıyor mu? Düz vurduğunu görmedim diyorum. Varus aklın sonunu işaretliyor. Ejder var. Bunu almamız lazım. Asol'i de kovalamayacakmışız, onu anladık. Yani hayaletimiz olmadığında kovalamayalım çünkü iyi dayandık ama vuramadık. Takım toplanmanız lazım gibi bir şeyler. Bu fight hayaletim var. Morgana'ya direkt yapışacağım. Güzel. Aha! Ben onu kovaladım. Ay Allah'ım. Tam ultisini aldık. Onu bunu aldık. Şöyle bir tane de Q vuralım kafasına. Asol defol lan. Bak o sıra bizim... Abi oho. Asol'le ben Morgana'yı tutarken siz orayı kaybediyorsanız zaten oynamayalım. Yani oynamayalım gerçekten. Ne olacak böyle? Siz kime öldünüz ki? Yani Varus, Sett, Viego bu mu sizi kesen üçlü? Siz orada 4 kişi. Oğlum Ahri'nin build gerçekten çok saçma ya. Derin düşüncelerdeyim. Nasıl yapacağız? Aha.
Yok abi. Öldüremiyoruz. Ulti boşa attım gibi bir şey oldu. Fight devam eder diye bastık orayı da. Cacık çıkmadı. Tam sorun değil, ulti gelir. Bir sonraki savaşa kadar. Ben sıkıntı ne anlamadım ya. Yani Morgana ile Asol sanıyordum sıkıntıyı da. İkisi de bendeydi. Bizimkiler fight'ı yine kaybetti. Benim kimi kovalamam lazım şu an onu düşünüyorum ben. Bak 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 yine fight çıktı ya Rabbim. Ahri yok, ben yokum. Seviyorsunuz abi oyunu. Çıkın. Eşya da bitmedi ya. Viego R okey. Ver şunu. Şunu bitirebilsem çok iyiydi gerçekten ya. 100 gold bir şey. Ne oldu orada? Biri yakalandı. Çık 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 çık. Hayır. Abo. Verdim Q'yu. Tamam onu hallettim. Varus'tayım. Varus'a da bayağı vurdum. Oğlum Ahri şerefsizim gıdıklıyor. Ver şunu da. Şey diyeyim mi? Son eşya da büyü direnci bence. Son eşyayı uzatabilir miyiz oyunu bilmiyorum ama. Filtreyi kaldır abi. Büyü direnci. Yani Malvortius falan alabiliriz. Al. Arkada bir şeyler oluyor şu an ama. Kutluyas alabiliriz. Doğanın kudreti olabilir. Şahbaz da olabilir de. Oğlum Ahri'nin itemlar şaka mı? Bu ne? Makber çiçeği, Lich Puan. Ne bu? Tuhafıma geliyor yani şu an. Bayağı hem de. Kanka oraya bir şey yapmamız lazım. Kanka bir şey yap. Dal, oyala. Hadi. Bastım ultiyi, hız keseni verdim. Güzel shutdown'ı aldık. E'yi ah tamam. Oh. İyi, bir tane dişim işi kırık ama bir tane kulemiz kaldı. Buna çarp ver. 1500 para var. Hemen bir red'i alalım. Ne yapalım? Şahbaz olabilir mi? Ya da Kutluyas olsun ya. Kutluyas mı yapalım? Bilemedim. Red'i alalım da. Bu fight hayaletimiz falan da var. Al bir base al abi. Donuk ışıltı olmaz da. Yani 55 büyü direnci. 80 büyü direnci bu ya. Bu. Vallahi bu. Buradan da ver sağlamlık karışımı ver bana. Yapacak bir şey yok abi. Son fight alabileceğimiz MR'ı aldık. Bu fight'ı bir şekilde ilerletip Kutluyas'ı bitirebilirsem galiba taşıyacağım fight'ı. Galiba. Hadi bakalım. Aha. Allah aşkına. Verdim ultiyi. Dur bir dakika. Sakin oynayalım. Sakin oynayalım. Hayaletim var. Rakibin mavi mavi ne varsa bir cepleyelim şuradan. Helal takım. Tamam bunu da hallettik. Mid'de bir olay. Çok güzelsiniz. Biri tutsun. Biri tutsun. Biz barona girelim diyeceğim de çarpım yok. Neyse siktir et. Sett'le Asol yaşıyor. Bilmiyorum Asol gelip çalar mı da. Hiç dikkat etmedim ya. Çarpım yok, göstereyim de. Artık E yeteneğini mi saklarız? Öyle bir şey yapacağız galiba. 400 falan vuruyor değil mi? Yanlış değilim. Aynen. Burada 400'ü görünce. Oy aklım çıktı. Ya hayaletim gitti. Oğlum onu yakalarım diye attım ben. Eyvah ko. Eyvah ko. Aha bizimkiler birilerini tuttular orada. Vallahi ejdere gidiyorlar.
Ulan dodge'layacağım, yere attı yavşak. Bizimkiler midi falan tutuyor. Hiçbir şey olmaz. 10 saniyeye ultim var. Hiçbir şey olmaz. Temizle onları da. Çarpımı 5. Dikkat. 3, 2. 1200'de çarpımımız var. 1600'de vururum. 1600 hop E çarp. Allah'ım. Çok güzel. Çok güzel, verdim Q'yu. Oğlum harikayım. Let's go lan. Tut orayı, tut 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 tut. İktir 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 iktir. 10 numara girdim oraya. Bastım ultiyi, oyu buyu. Oğlum oyuna bak, kafayı yiyeceğim şimdi. Ver hız keseni de. Kutluyas bitmedi mi ya? Kutluyas'ın bitmesi lazım. Baron da var. Hızlıca base almamız lazım. Geliyor milyonlar geliyor. Sakin olun. 30 saniyemiz var. O ne oğlum, kule nereden vuruyorsun? Şunu al. Al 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 al. Hemen cevaben aç şunu. Tamam. Çıkalım bence. Kanka lose bura. Vallahi lose. Yemin ederim lose ya. Aha. Bak ulti açtığım için içinden geçti. Güzel, bu çıktı. Bak çıkalım. Beni dinleyin, çıkalım. Ultim yok. Hiçbir şeyim yok. Baron var. Oh, Kutluyas da bitti abi. Hiçbir şey olmaz. Bozamaz. Ver Kutluyas'ı da. Tamam. Mükemmel büyü direncimiz var şu an. Alayını, alayını kucaklarım. Bir mavimizi falan alalım. Ejderleri eşitledik. Oğlum oyuna bak, kafayı yiyeceğim şimdi. Hemen bir mavi verelim. Ölmeyin abi, ölmeyin. Vallahi ölmeyin bak. Bekle, bekle, geliyorum. Bekliyorum, bekle oğlum. Acelemiz yok. Bekle. Aptal aptal yakalanmayın. Bir şey yapmayın. Bak 36 dakika, 37 dakika oldu. Dilimde şey bitti. Bütün her şeyim bitti yani şu an dilden. Oğlum bot mod açsak ya. Niye burayı zorluyoruz? Bu da Morgana'yı bir... Aa sık sık. Ha. Sıkıştırılırdı aslında. Yani ne var lan? Al şu baltayı, bugün eve erken git bakayım sen. Hop aynen kardeşim benim. Baronumuz gitti bu arada. Bence lane'leri pushlayıp adamları yakalarsak. Kanka. Ananı avradını. Babası bıraktım Satık'a. Çok güzel. Canı gitmiyor çarın. Hayaletim geliyor. Hadi oğlum Ahri. Verdim hayaleti. Verdim Q'yu da. Anasını satayım. Kaldım, ilerleyemedim. O niye ölmedi ki orada? Geldi, milyonlar geldi. Direkt kuleyi almamız lazım. Direkt. Bir tane verdim Q'yu. Kule bende hala. Tutuyorum kenardan. Oğlum bizim canlar var ya, biz burada telef olacağız ya. Çık. Eyvah. Şaka mı ya? 5 saniye dayanabilir miyiz? Verdim ultiyi. Bir bok olmadı. Abi şu chat'e yazdığımda o kadar haklıyım ki ama oyunu kaybettik galiba burada. Ya yemin ederim sikine takan yok yani. Bir saattir diyorum ki bak diğer lane'leri yani şart mı şurada iki kule arasına dalmak?
Neyse, yapacak bir şey yok ya. GG diyelim ya. Güzel, bence çekişmeli bir oyundu. Win'e de yakında da takımı ayarlayamadık. Bir gidelim hasar grafiğimize bakalım ama. Evet, hasar grafiğimiz de bu şekilde. Ahri yine tahminimden fazla vurmuş ama dediğim gibi o koordineyi ayarlayamadık. Bence bu oyun bottan ve taptan da bastırıp adamları yakalayıp kesip bitirebilirdik. İlla base'in iki kule arasına girmemize gerek yoktu. Yine de Olaf'ın bütün potansiyelinizi gördüğünüz bir video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videomu buraya kadar izleyen bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı, daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir şampiyonda görüşmek üzere. Hoşça kalın.